Merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Şu anda ekmek yapıyorum ekşi mayayla. Kendi yaptığım ekşi maya. Ekşi mayam 1,5 su bardağı kadar ekşi mayam vardı. Onu içine döktüm. Üstüne şu an 3 bardak esmer un, değirmenden aldım, unu koydum. Daha 3 bardak daha koyacağım. Çünkü bunun bir bardak kadarını tekrar mayalık olarak ayıracağım. Diğer başka zaman yaptığım ekmekte kullanmak için. Dördüncü bardağımı koydum. Ölçüm şu. Gördüğünüz gibi. 6 bardak un koyuyorum. 5 ve 6. Şimdi buna <clears throat> 3 bardak, 3,5 bardak kadar su koyacağım. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz atacağım içine. Ve bunu makinamda yoğurmaya başlayacağım. Evet, ölçümde bir değişiklik yaptım. 4 su bardağı su koydum. Ve 7 su bardağı da un koymuş oldum. Şimdi bunu yoğuracağım. Yoğurduktan sonra mayalanmaya bırakacağım biraz. Bu arada katlama işlemi yapacağım. Katlama işlemini de yine yaparken çekeceğim. Görmeniz açısından. Çünkü görerek yapmak tahmini yapmaklardan daha kolay bence. Yani hiç bilmeyen için en azından daha kolay olacağını düşünüyorum görerek yapmanın. Şu anlık işte karıştırma işlemini yaptıktan sonra ekmeğimin yumuşaklık kıvamına bakarak göz kararı kıvamını denkleştirmeye çalışacağım. Ekmeğimizin kıvamı gördüğünüz gibi şöyle. Hani şu an elim fazla da unlu değil. Zaten elim biraz unlayarak bunu böyle sıyırıp toparlayacağım. Gördüğünüz gibi kıvam bu şekilde olacak. Zaten katlama işlemi de yaparken bunu elimi unlayarak ya da sulayarak hafif, o zaman elime hiç yapışmayacak. Hem de güzel bir hamur olmuş olacak. Evet, size ekmek yaptığım mayayı, ekşi mayayı şimdi tarif etmek istiyorum. Ekşi mayayı nasıl yapılır? Ne kadar ölçüde konulur? Kıvamı nasıl olmalıdır? Bunların sorusunu hepsini burada bulacaksınız. Şu an elimde bir bardak şöyle Unum var. Bu unu ben değirmenden aldım. Daha doğal. Yani market unu değil. Ve daha sağlıklı diye de daha doğrusu tercih ediyoruz bunu biz. Şimdi bunu kabıma, siz de böyle bir kap kullanabilirsiniz. Veya bir kavanoza koyabilirsiniz. Şimdi benim aslında bu kabımın içinde maya vardı. Ben kullandım. Sizin görmeniz için yeniden yapmak istiyorum. O yüzden hani içindeki gördüğünüz şey yine mayaya ait aslında. Sizin görmeniz için yeniden yapmak istiyorum ben, öğrenmeniz açısından. Çünkü genelde çoğu sayfada, çoğu kanalda böyle püf noktalarını anlatmıyorlar ya da insan anlayacağı dilde anlatmıyorlar. Hani normal vatandaş dilinde diyeyim. Ben de bu yüzden böyle bir şey yapıp size göstermek istiyorum. İçinde de gördüğünüz gibi tahta kaşığım var. Bunun özelliği tahta kaşıkla karıştırması. Şimdi bir bardak unumu kabımın içine döküyorum. Çay bardağı. Şöyle normal. Klasik çay bardağı da olur. Bu biraz ince belli olanlar var ya, onlardan gördüğünüz gibi. Şimdi bunun içine bir bardak su koyacağım ben. Evet. Şöyle bir bardak suyumu ekledim. Şimdi bunu böyle iyice karıştırıyoruz. Eğer topaklık varsa elinizle sokup karıştırabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekin inşallah. Bu şekil iyice karıştırıyorsunuz. İsterseniz bunu 3 günde kullanma kıvamına gelir bu Allah'ın izniyle. 3 günde ekmek yapmaya hazır bir hamur olur. Ben şimdi bunu bu şekilde karıştırdıktan sonra yarın gene bu saatlerde inşallah tekrar bir çay bardağı unumu ve bir çay bardağı suyumu bunun içine ekleyeceğim. Yine tahta kaşığımla karıştıracağım. Bunu 3 gün yapabilirsiniz. 3 günde kullanıma hazır olabilir. Zaten hava kabarcıkları oluyor. Oradan anlarsınız nasıl olduğunu. Ama 4 günde de besleyerek aynı işlemi yani 4 gün yaparak da kullanmaya kıvamına getirebilirsiniz. 5 günde. Yani bunun süreleri biraz da size kalmış. 7 günde yapan var. 13 günde yapan var. Ben 3 günde yapıyorum.
Ve kullanıyorum. İyi de sonuç alıyorum. Bugüne kadar da pek bir sıkıntı yaşamadım bu konuda. Ben uzun zamandır ekmek yapıyorum evde. Hani insanların pandemi sürecinde öğrenip yaptığını ben 2-3 yıldır zaten yapıyordum. Kendi mayamla ekmeğimi evde kendim yapıyorum. Daha sağlıklı, daha doyurucu. İçinde ne olduğunu biliyorum. Bu yüzden de evde ekmek yapmayı seviyorum. Çok çeşit yapamıyorum ekmeği açıkçası ama kendimizi idare edecek şekilde sade bir ekmeğimiz oluyor. Bazen içine ceviz koyuyorum. Bazen içine işte bu bazı şeyler var içine konulabilen ekmeklerin falan. Çörek otu tarzında şeyler. Ondan sonra onlardan koyuyorum. Ekmeğimi bazen böyle değişik bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani size de tavsiye ederim. Bunu 3 gün süreyle bu şekilde aynen hiçbir şey değiştirmeden aynı saatlerde hangi gün başladıysanız, hangi saatte başladıysanız o gün için o saatte aynı işlemi uygulayın. Ve bunun ılık bir yerde, mutfağınızın ılık bir köşesinde ağzına peçete sararak, peçeteyi de lastikle tutturarak bekletebilirsiniz. Oda sıcaklığında olsun ve ağzı biraz hava alması lazım. Çünkü havayla birleşince maya aktifleşiyor. Aktifleştiği için de ağzını çok sıkı kapatacak şeylerle kapatmayın. Normal peçete olur, normal bir mutfak havlusu tarzında bir şey olur. Kapatıp muhafaza edin. Mayalanma işlemi bittiğinde de eğer kullanmayacaksanız buzdolabına kaldırın. Ağzını kapatıp sonra kullanacağınız zaman bir gün öncesinden ya da sabahtan çıkartıp mayayı bir kerelik, mesela bir yemek kaşığı su, bir yemek kaşığı unla besleyerek aktifleşmesini bekleyin. Akşamüstü, akşam bunu kullanmaya başlayabilirsiniz tekrar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yapıp uygulayanlar olursa, sormak isteyen soruları olanlar bana sorabilirler. Yorumları okuyorum ve cevaplayacağımdan emin olun. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bu işte çok yeniyim. Kusurum olduysa lütfen affedin. Hepinizi sayfama davet ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet, herkese merhaba. Bugün neşeliyim çünkü uzun zaman sonra tekrar evde ekmek yaptım. Ekşi mayayla yaptım. 3 günlük bir ekşi maya sürecinden sonra hamurumu da yoğurdum. Şu an pişmeye vereceğim. Bunun tarifini size inşallah yapma aşamasında çekip paylaşacağım. Şu anda bu uzun zamandır yapmadığım için yapma aşamasını çekemedim. Unuttum daha doğrusu. Pişmiş halini de size göstereceğim. Yalnız mayanın yapılışından başlamak istiyorum ben size. 3 gün boyunca mayayı besledim. Mayayı ilk önce yapım aşaması şöyle başlıyor. İlk önce bir cam kavanoz ya da bir derin bir saklama kabına bir çay bardağı esmer un, bir çay bardağı da suyla başlıyoruz. Bunu iyice karıştırdıktan sonra ikinci gün aynı saatlerde tekrar bir çay bardağı un ve bir çay bardağı suyu koyuyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Buna besleme işlemi deniyor. Üçüncü günse tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Yani ölçü birebir olacak. Yarım çay bardağı ise yarım çay bardağı su, bir çay bardağı unsa bir çay bardağı su. Üçüncü günde tekrar ben bir çay bardağı unla bir çay bardağı suyu tahta kaşıkla özellikle karıştırdım ve bekledim. Bu arada zaten mayanızın olup olmadığını hava kabarcıkları oluştuğundan anlıyorsunuz. Eğer hava kabarcıkları oluşmuşsa mayanız kullanıma hazır demektir. İsterseniz bunu 4, 5, 6 gün, 7 gün süreyle ya da daha uzun süreyle besleyerek devam edebilirsiniz. Ama uzun süreli beslemelerde bir çay bardağına bir çay bardağı yapmayın. Çok fazla bir maya olur o zaman. O zaman ölçüyü küçültün. Mesela bir yemek kaşığı unsa bir yemek kaşığı suyla yani besleyin. Ondan sonra mayanız hava kabarcıklarından görüp anlayacaksınız. Mayanız kullanıma hazır demektir. Ondan sonra yumuşak, hani çok böyle sert olmayacak ama çok mayalı poğaça hamuru gibi de olmayacak. Öyle bir kıvamda yoğuracaksınız ve birkaç saat dinlenmeye bırakacaksınız. Bu dinlenme aşamasında her yarım saate bir katlama işlemi yapılıyor. Yani hamurun dört bir tarafına ayrı ayrı üstüne toplayacaksınız. Üstüne bastırma yapmayacaksınız. Sadece katlayacaksınız. Bu katlama işlemi. Bunları size tek tek çekip inşallah paylaşacağım. 3-4 defa bu işlemi yaptıktan sonra Hamurunuzu dilerseniz bir gün buzdolabında üstüne nemli bir bezle ya da strece sararak hamurun üstünü dinlendirebilirsiniz. Eğer çabuk yapmak istiyorsanız benim bugün yaptığım gibi birkaç saat dinlendikten sonra, yani katlama aşamalarını yaptıktan sonra ben hiç buzdolabına koymadım ve şu an direkt pişirme işlemine geçeceğim. Piştikten sonra da inşallah size göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle de zaten üstüne bir bıçak yardımıyla şöyle yardım. Çünkü yoksa ekmek başka farklı yerlerinden yarılır pişerken, kabardıkça. Bu yarma işlemini ben kendim yaptım çünkü istediğim şekilde olması için bu şekilde yaptım. Pişmiş halinde size inşallah çekip göstereceğim. İnşallah güzel olur. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Evet, şimdi ekmek hamurumun katlama denilen olayın nasıl yapıldığını göstereceğim size. Tabii tek elle yapacağım için biraz sorun olacak ama size ayrıntılı göstermeye çalışacağım. Şöyle elimi biraz ıslattım suyla. Şöyle elimizle alıyoruz. Bunu böyle hamurumuzun diğer ucuna yapıştırıyoruz. Şimdi aynı şekilde tekrar elimi ıslatacağım. Ve aynı işlemi buraya da yapacağım. Evet. Gördüğünüz gibi katlama denilen işlem bu. Bu dört kenara da aynı şeyi yapacağım. Şöyle hafif kenarlarından bastırıyoruz. Çok böyle ortalarına bastırmayacağız. Kenarlarından. Evet. Böyle mümkünse böyle sündür biraz. Şu şekilde. Elinizde eğer yapışırsa hamur biraz elinizi ıslatın hafif. Evet. Şöyle toparlayacağım. Buna katlama işlemi deniliyor işte. Şimdi bunun üzerine tekrar bezimi kapatacağım leğenimin üstüne. Bu benim hamur leğenim bu arada. Başka hiçbir şey için kullanmıyorum bunu. Şimdi bunun üzerine bezimi, kuru bez. Ben kuru bez kapatıyorum. Nemli bez kapatmıyorum. Leğenimin üstüne kapatacak şekilde Örtümü örteceğim. Bu işlemi 3-4 defa yarım saat arayla, 1 saat arayla yapın. Ondan sonra bunu ağzını kapatıp buzdolabına koyacağım ve yarın sabaha kadar ya da yarın pişireceğim zamana kadar dolapta bekleteceğim. Dolapta beklettikten sonra çıkaracağım. Biraz şöyle dışarıda durduktan sonra tepsime koyup bir yağlı kağıt üzerine de koyabilirsiniz ya da yağlı kağıdın üzerine koymanız daha iyi oluyor. Diğer türlü biraz yağlı oluyor çünkü. Ben yağlı kağıdın üzerine koyuyorum. Hafif elimi unlayarak böyle toparlayıp yağlı kağıdın üstüne koyup üstüne şöyle hafif elimle unu değdireceğim bastırmadan. Bir de şöyle bir keskin bir bıçak yardımıyla şöyle keseceğim. Ondan sonra fırınıma vereceğim. Alt üst fırın ayarında kontrollü olarak 1 saat, 1,5 saat pişireceğim. Yani 180 derecede pişirmeniz uygun olur büyük ihtimalle. Fırınınızın tabi ayarını siz daha iyi bilirsiniz. Herkesin fırın ayarı biraz farklı olabiliyor. 180 derecede 1 saat, 1,5 saat bakarak altının üstünün kızarma durumuna göre pişireceğim. Denemenizi tavsiye ederim. İnşallah pişmiş halini de çekip sizinle paylaşacağım. Yani güzel, lezzetli, mis gibi kendi evinizde, emeğinizle yaptığınız doğal bir ekmek oluyor. Tavsiye ederim kesinlikle. Yani deneyin, yapmaya gayret edin inşallah. Eğer sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Ben okuyup oradan ayrıntılı bir şekilde sizi cevaplarım. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Sevdiklerinize de tavsiye ederseniz ayrıca çok sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Evet, yaptığım ekşi mayalı ekmeğim şu anda hazır, pişti. Çok güzel bir koku var tabii, mis gibi kokuyor. Biraz daha bekleseydim, mesela bir gece bekletmiş olsaydım daha güzel bir sonuç alırdım. Daha çok kabarırdı. Ama yine de bu da çok iyi. Güzel, nar gibi pişti. Tavsiye ederim. Ayrıntılarıyla daha sonra yaparken videosunu çekeceğim inşallah. Ama açıklamalarıma göre de yaparsanız güzel sonuç alırsınız. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinizin desteklerini bekliyorum. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.